Rüyaların sembollerle dolu demini çözmeye çalıştığımız kanalımıza hoş geldiniz. Bugün, kültürümüzün en sıcak, en samimi ve en birleştirici sembollerinden birini, çayı ve onun özünü içinde saklayan paketini rüya dünyasında ele alacağız. Çay, bizim için sadece bir içecek değil, bir sohbettir, bir moladır, bir yorgunluk atma ritüelidir. Peki, bu sıcaklığın ve rahatlığın kaynağını, henüz demlenmemiş bir potansiyel olarak içinde barındıran bir çay paketi, rüyalarımıza konuk olduğunda bize ne anlatır? Hayatımızın deminin ne kadar koyu olacağı, rahatımızın ve kazancımızın ne kadar yerinde olacağı hakkında hangi ipuçlarını verir? Gelin, bu mütevazı sembolün ardındaki zengin anlamları birlikte keşfedelim. Rahatın ve kazancın güvencesi, rüyada çay paketi görmek. Rüyada bir çay paketi görmek, en temel ve en hayırlı yorumuyla, rüya sahibinin rahatının ve huzurunun daim olacağının bir güvencesidir. Tıpkı kilerde duran bir çay paketinin, istediğiniz her an sıcak bir mola verebileceğinizin garantisi olması gibi, bu rüyada hayatınızda maddi ve manevi olarak bir zorluk çekmeyeceğinizi, temel ihtiyaçlarınızın ve konforunuzun her zaman yerinde olacağını simgeler. Bu rüya, elde edilen kazancın artacağına, bereketin haneden eksik olmayacağına ve rüya sahibinin güzel günlere çok yakın olduğuna delalet eder. Hayatın karmaşası içinde, sizi bekleyen huzurlu ve sakin bir limanın varlığını müjdeler. Mühürlü bir gelecek, rüyada açılmamış çay paketi görmek. Eğer rüyanızda gördüğünüz çay paketi hiç açılmamış, yeni bir paket ise, bu rüya hayatınızda açılmayı bekleyen yepyeni ve temiz bir sayfayı simgeler. Bu rüya, özellikle rüya sahibinin kendisine zarar veren kötü ve zararlı alışkanlıklarından kısa süre içinde kurtulacağına dair güçlü bir işarettir. Açılmamış paket, geçmişin olumsuzluklarından arınmış, saf ve yeni bir başlangıcı temsil eder. Aynı zamanda bu rüya, müjdeli zamanların habercisidir ve bekar bir kişi için karşısına çıkacak hayırlı bir kısmetin, yani henüz tanışmadığı ama potansiyeli yüksek bir ilişkinin de habercisi olarak değerlendirilir. Tecrübenin demi, rüyada kuru çay paketi görmek. Rüyada bir paketin içinde kuru çay yaprakları görmek, tecrübenin ve bilgeliğin sembolüdür. Kuru çay, suyla buluştuğunda özünü ve lezzetini veren, içinde büyük bir potansiyel barındıran bir maddedir. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında karşılaştığı zorluklarda veya vereceği önemli kararlarda, kendisinden daha tecrübeli ve bilge kimselerden akıl alması, onların birikimlerinden faydalanması gerektiğine işaret eder. Bu sayede doğru adımlar atarak çok iyi yerlere gelecektir. Bu rüyanın bir diğer yorumu ise, bu tecrübeler ve doğru adımlar sayesinde kişinin eline bol miktarda para geçeceği ve hayatının geri kalanında çok daha rahat günler geçireceğidir. Arınma ve özgüven, rüyada sarı çay paketi görmek. Sarı renk, rüya dünyasında bazen uyarıyı, bazen de aydınlanmayı temsil eder.
Rüyada sarı bir çay paketi görmek, genellikle bir arınma sürecinin habercisidir. Bu rüya, tıpkı açılmamış paket rüyası gibi, zararlı alışkanlıklardan kurtulmanın yanı sıra, hayatınızdaki sahte, kötü niyetli ve enerjinizi tüketen insanları da ayıklayacağınız anlamına gelir. Bu rüyanın en belirgin mesajı ise, bu arınma sürecinin ardından kişinin kimseden yardım veya destek beklemeden, tamamen kendi çabası ve özgüveniyle çok iyi yerlere geleceğidir. Kontrol ve huzur. Rüyada elinde çay paketi görmek. Rüyada çay paketini elinde tuttuğunu görmek, hayatınızın kontrolünün ve rahatınızın sizin elinizde olduğunu simgeler. Bu rüya, rahatın ve huzurun geçici bir durum değil, kalıcı ve daim olacağının bir işaretidir. Aile ile birlikte geçirilecek, huzurlu bir geleceğe delalet eder. Rüyasında elinde çay paketi olduğunu gören kişilerin, genellikle hayatta belli bir birikime ve olgunluğa ulaşmış, tecrübeli kimseler olduğuna ve bu tecrübeleri sayesinde işlerinde her zaman başarılı olacaklarına inanılır. Sorunların sonu, rüyada beyaz çay paketi görmek. Beyaz, saflığın, temizliğin ve yeni başlangıçların rengidir. Rüyada beyaz bir çay paketi görmek, hayatınızdaki tüm sorunların, endişelerin ve karmaşanın son bulacağına dair en net ve en hayırlı mesajlardan biridir. Bu rüya, kişinin tüm sıkıntılarını bir bir halledeceğini, zihnini bulandıran her şeyden arınacağını ve çok kısa bir süre sonra aradığı o huzurlu ve mutlu hayata sahip olacağını müjdeler. Bu, adeta hayatınızda tertemiz, lekesiz ve sakin bir sayfa açmak gibidir. Kapanış ve sonuç. Gördüğümüz gibi çay paketi, rüyalarımızda rahatlığımızın, bereketimizin ve içsel potansiyelimizin mütevazı ama güçlü bir sembolüdür. O, bize hem mevcut huzurumuzun güvencesini verir, hem de açılmayı bekleyen yeni başlangıçların, arınmanın ve tecrübeyle kazanılacak başarıların haberini fısıldar. Bu rüyanın sıcak ve huzurlu mesajını içinize çekin ve hayatın demini keyifle yudumlamaya hazır olun. Bir sonraki rüya tabirimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.